Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçları, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar. yirmi beş Ağustos bir Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirin. Dilek ve istekleriniz, arzu ettiğiniz tüm konularda hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Şurada bir sıkıntı, aslında şu konularla alakalı üzerinizden atacağınız bir sıkıntınız var. Yani sıkıntı ettiğiniz bir konuyu bu hafta çözeceksiniz anlamına da gelir. Falınız şu şekilde, nasıl bir hafta sorusunun cevabı aslında burada gizli. Ve şöyle biraz bakıyorum. Hmm, bir damla dikkat ederseniz bekledim. Nereye akacak bakalım diye. Parasal konular arkadaşlar. Önüm kapalı. Ben bu konuyu çözemem, toparlayamam, halledemem. Bu hafta nasıl çıkacağım bu işin içinden dediğiniz bir konu. Aslında pazartesi itibariyle elinize kocaman bir balık almış görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani bu çalışıyorsanız iş yerinizde bir mükafatı, hediye paketi gibi görsellerinde de çıkmış aslında. Ee, çalışmıyorsanız bir paranın elinize gelebileceğini aileden, arkadaştan, belki borç verdiğiniz bir yerden ama sonuç olarak pazartesi sevinç gözyaşınız var ve bağlantılı olduğu alanda da elinizde tuttuğunuz çok keyif alacağınız bir para ya da maddi kaynaklarla alakalı bir konu var. Kafanızın üstü sisli puslu. Aldığınız anda zaten inanamıyormuşsunuz gibi de bir görsel var. Burada ayaklarınızın üzerinde böyle e, sanki hani parmak uçlarında yürür, sessizce e, bir şeyleri çözmeye çalışırken bir anda güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu karşılaştığınız şey aslında bir evrak da olabilir. Üstünde bir evrak görseli de var. E, yani aslında maddi kaynaklarla alakalı bu hafta gözüm kapalı dediğiniz bir konuda önünüze çok güzel bir şey düşecek. Yani olmaz dediğiniz bir şey kesinlikle olacak görselleri var ve bu pazartesi olacak arkadaşlar. Hadi bilemedin salı olsun, öğlene kadar vakit verebilirim burada. Salıdan sonra çünkü aslında e, önünüze çıkan, önünüzde duran daha doğrusu bir sıkıntıyı, maddi bir konu ya da iş yerinizdeki bir konuyu çözüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada elinize aldığınız parayla alakalı da olabilir. Bir iş alabilirsiniz. Belki bir iş teklifi, iş konuşması, iş görüşmesi yaparsınız ama sonuç olarak o önünüzde sıkıntı ettiğiniz konu, özellikle hafta ortası çözebilir miyim acaba, olur mu acaba dediğiniz konularda rahatladığınız, ferahladığınız görselleri de var. Bunun haricinde iş ve para konularında aslında Geri çekildiğiniz bir mevzu var. Bu hafta birden önünüze düşebilir. Bir kişiyle çünkü aslında tartışıyorsunuz ama tartışmada es görselleri var. Yani durup durup tartıştığınız bir kişi olacak. Bu kişi bazen boyunu aşan konuşmalar yapabilir ki hatta burada şöyle bir görsel var çünkü. Bir kişiye böyle hem yukarıdan bakıyorsunuz hem de ağzınızdan ateş çıkıyormuş gibi kullandığınız kelimeler, söylemeniz gerekenler biraz sert olabilir. E, bu kişi de zaten geri çekilmiş görsellerinde çıkıyor. Aslında öncesinde densiz konuşmaları var da sanki sonrasında haddini bildirir gibi bir görselde. Bu kişinin elinde de bir şey var, böyle size elindeki şeyi uzatmış görsellerinde çıkıyor. Hemen akabinde çünkü oklar perşembe gününü gösteriyor. Perşembe günü sanki ellerinizi şöyle yapmışsınız. Bir oradaki bir buradaki. Evet, bazı karışık konular öne açık olduğu için gene çözüm bulacaksınız olarak görünüyor. Yani sözün özü aslında hafta başından itibaren şanslı olduğunuz, engel, sıkıntı, sorun yaratabilecek konuları da teker teker açtığınız görseller var. Hatta sonrasında böyle hafta sonuna doğru elinizi uzatmışsınız ama burası da temizlik. Sizden beklenti içinde olan insanlar var bu arada. Ve bunlara da elinizi uzatmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Ee, sıkıntıların büyük bir bölümü arkadaşlar bu hafta gider. Bu aslında haftalık diyorum ya, bazı ödemeleri hani küçük değerlendiririm ama büyük bir ödemenizi de tamamlayabilirsiniz görselleri var. Hane ve ilişkilerinizin rahat olduğu bir hafta. Fakat şöyle ilişkilerde e, haneniz rahat ama ilişkilerde karşınızdaki kişi biraz nasıl diyeyim, yanar dönerli gibi diyeyim. Bir yüzünüze bakıyor, bir arkasını dönmüş görsellerinde çıkmış şimdi. Pazartesi salıya bakıyorum. Bir yüz yüze konuşuyorsunuz, sonra arkasını dönüyor, sanki bir alana gidiyor. Orada siz onun yanına gittiğiniz zaman ya da konuşmaya çalıştığınız zaman arkası dönük görsellerinde çıkmış. Ama siz bu konuyu, bu mevzuyu kafaya takarsınız yalnız. Pazartesi salı ilişkilerde özellikle gelgitli görünüyorsunuz. Kafanıza taktığınız partnerinizle alakalı konulara nokta koymak istediğiniz bir mevzu, bir konu var. Hatta burada böyle sanki beyninizden ahtapot gibi böyle şeyler çıkıyor, uzantılar çıkıyor. Hani sadece bu konu da değil, şunu da şunu da şunu da konuşmamız lazım der gibi çıkıyorsunuz. Hafta ortası aslında denklik var. Burada işte o e, gelgitli olan partner daha bir karşılıklı konuştuğunuz konuları noktaladığınız bir yerde. Hatta burada siz partnerinizle alakalı böyle kapalı kalmış bir konuyu da öğrenebilirsiniz. Çok sorun, sıkıntılı bir konu değil. Güzel görsellerde çıkmış. Bu aslında partnerinizin iyi bir haber alacağı ve size bunu söyleyeceği anlamına da gelebilir. üç ve beş rakamları çıkmış bu arada yanınızda arkadaşlar. Bu da aslında iletişimle gelebilecek bir yeni aşkı da ifade eder. Bir kişinin size yazarak iletişime geçmesi gibi de düşünebilirsiniz bunu. Hafta ortası sakin dediğim gibi bu hafta hanenizde yapmak planladığınız, programladığınız konularda düz önünüz, çok sıkıntı yaşamazsınız. Sadece perşembeden sonra hane içi Perşembeden sonra evet, hane içerisinde bir yoğunluğunuz var. Belirsizliklerle dolu bazı konular, hanede yapılması gereken konular olabilir. Bunları böyle teker teker ele alıyorsunuz, atlayarak gittiğiniz konular. İlişkilerde e, hafta sonu bir gene mesafe durumu söz konusu olabilir. Burada sanki dediğim gibi bu, bu hafta eşiniz ya da partneriniz biraz gelgitli. Bir öyle yapıyor, bir böyle yapıyor. Bir kafasında uzatmış iki konu var. Arkasını dönüyor, önünde gene aynı şeyler var. Ve e, aslında bu kişi parasal konularda da bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Bunu yansıtmamaya mı çalışıyor? Yansıtıyor da farklı yönlerden mi yansıtıyor? Orayı çok e, algılayamadım. Sanki elinize böyle kocaman bir megafon almışsınız. Bağıra bağıra bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz hafta sonu çünkü. Temiz görsellerde çıkıyor. Aslında bu kendinizi duyurmaya çalışacaksınız. Onun kafa karışıklığı varmış gibi bir görsel çıkmış. Biraz, biraz bireysel gibi olmuş olabilir ama hani burada hep böyle önünüze baktığım zaman insanların sorunları. Hani ben bunu kafama takıyorum demeye vaktiniz olmayacak. Çevrenizdeki özellikle eş ve partner biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Ama siz temizsiniz, merak etmeyin. <laughs> Sizin falınıza göre gayet iyisiniz aslında. Hatta bundan önceki baktığım fallara göre gayet iyi bir fal. Sevinç gözyaşınız var. Bakın ben aşk bekliyorum bu hafta Oğlak burçları için. Önünüze birileri çıkabilir yani sözünüzü. Buradan neler söyleyebileceğim. Şimdi iş ve para konularında son damlayı bekliyorum. Ee, pazartesi günü, heh, o da gitti. Dediğim gibi pazartesi günü elinize fırsatlar geçecek arkadaşlar. Yani burada parasal konu olduğunu düşünüyorum. Burada da para görselleri var. beş rakamı var mesela yanında. Ama her neyse aslında e, hafta ortasına kadar çok bereketlisiniz. Para geliyor. Yani burada da aynı şekilde para görselleri var. Para geliyor. E, ve burada bir anahtar görüyorum. Gene aynı şekilde U harfi var. İki anahtar görüyorum ya. Altlı üstlü. Böyle e, bir bölümünüz belki de ama iş ve para konularında iki konuyu aynı anda açacaksınız, çözeceksiniz. Sonrasında da sanki böyle elinizde böyle bir işlem yapar gibi eller böyle hani yazar kasadaymış gibi böyle bir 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 şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz burada. Hesap belki yapmaya çalışıyorsunuz ama e, toparlanmış konuları aslında sanki istifliyorsunuz gibi bir görsel var. Bu hafta şanslı bir hafta. Zaten şurada da aslında önünüzü aydınlatan bir asa var. İlişkiler arkadaşlar, bakın burada fikirsel ayrılık direkt eşinizin ya da dediğim gibi partnerinizin, hanedeki bir kişinin kafasında para konuları var. Uzatıyor duruyor. Böyle siz de yalnız bir iki bir iki zorlayabilir biraz görselleri var. Ama genel hatlarıyla temiz bir hafta diyebilirim hane konularında.
Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.